Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dünya ticareti ve dünya ulaşım ağını, ağı için önemli olan boğazlara ve kanalları göreceğiz. Ee, dünyada çok önemli boğazlar ve kanallar biliyorsunuz ki karşımıza çıkmakta. Şimdi bu dünya haritası üzerinde bunların yerine şöyle kısaca bir bakalım. Daha sonra e, özel olarak teker teker inceleyelim. Mesela dünya için önemli olan dört büyük kanal var arkadaşlar. Bunların arasında en büyüğü Panama Kanalı, daha sonra Süveyş Kanalı, daha sonra Kiel Kanalı ve en sonunda burada Korint Kanalı var arkadaşlar. Bunun haricinde de önemli su yolu olan boğazlar mevcut. Bu boğazların başında Cebeli Tarık Boğazı, Babül Mendeb Boğazı, Hürmüz Boğazı, Malakka Boğazı ve Dover Boğazı geliyor. Bunun haricinde işte Magellan Boğazı ya da Bering Boğazı gibi de çok önemli olmasa da yine birçok ülke için hala geçerliliğini koruyan, değerini koruyan boğazlar mevcut arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker görelim. Önce kanallara bir, bir bakalım. Kanalların başında dünyanın mühendislik harikası olan Panama Kanalı gelmektedir. E, bu yüzyılın, yani geçtiğimiz yüzyılın başlarında yapılmış bir e, kanal sistemidir ve hala da günümüze kadar da bu proje geliştirilmeye devam etmektedir. Son e, yollardan bir tanesi de iki bin on altı yılında bitirilmiştir arkadaşlar. E, bu kanal Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu arasındaki e, bağlantıyı sağlıyor. Fakat bu normal bir kanal değil. Bu kanalın şöyle bir özelliği var. Havuz sistemi kullanılarak, yani mühendislik harikası dememizin sebebi bu. E, iki okyanus arasındaki su farkının e, yoğunluk, şey, yoğunluk farkı, e, canlı türlerinde meydana gelecek farklılıklara zarar verme, vermemek adına e, havuz sistemi uygulanmıştır. E, o yüzden de e, az sonra e, göreceğiniz bir haritada daha net anlayacaksınız. Şimdi Panama biliyorsunuz Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı birbirine bağlayan bir ülke. Tam üzerine yapılmış bir kanaldır. Bu da özellikle e, işte bu haritadan bahsetmiştim arkadaşlar. Mesela Büyük Okyanus'ta normal havuz sistemiyle yükseğe çıkan gemi burada e, Gatun Gölü'ne giriyor. Bu Gatun Gölü'nden e, tekrar Atlas Okyanusu'na havuz sistemiyle iniyor arkadaşlar. İki e, okyanus arasındaki bağlantı havuz sistemiyle ve bu göl sayesinde sağlanıyor arkadaşlar. Şimdi bu şeyin en büyük özelliği arkadaşlar bu kanalın özellikle Batı Amerika ülkelerine ve Batı Amerika'daki önemli limanlara e, Avrupa'nın daha hızlı ulaşmasını sağlıyor. Artı Amerika'nın kendi doğusuyla batısı arasında da bağlantı bu kanal sayesinde sağlanıyor. Bu kanal yapıldıktan sonra Güney Amerika'nın en uç kısmında bulunan Magellan Boğazı önemini kaybetmiştir arkadaşlar.
Şimdi bu göl, Gatun Gölü dediğimiz o önemli göl yirmi beş nokta dokuz metre deniz seviyesinden daha yukarıdadır. Şimdi bu göle yükselebilmek için havuz sistemini kullanıyor demiştik gemiler. Ve bu göl, e, göle ulaşmak için kullanılan kanallar geçiş ücreti en pahalı kanallardır arkadaşlar. Yani dünyada geçişin en pahalı olduğu e, kanal Panama kanalıdır. Bir diğer kanalımız yine Akdeniz ticareti için en önemli, Avrupa'nın Akdeniz üzerinden Uzak Doğu'ya, Hindistan'a zamanında ulaşmak için yapmış olduğu kanaldır arkadaşlar. Ve şöyle bir özelliği var arkadaşlar bu kanalın. E, kapaksız tek kanaldır. Yani diğer kanalların hepsi o floraya ve faunaya zarar vermesin diye, tuzluluk farklılığı engellemesin diye, bazı şeylere e, engel olmasın diye kapaklı yapılmıştır. Ama Süveyş kanalı kapaksız yapılmıştır. E, bu kanal açılmasıyla beraber Ümit Burnu önemini kaybetmiş, daha önce önemini kaybetmiş olan Akdeniz limanları tekrar önem kazanmıştır arkadaşlar. Ve bu kanalın en büyük e, şeyi Mısır'dır. Gelir kazanan ülke Mısır'dır. Mısır'ın yıllık ortalama dokuz on milyar doların üzerinde bir geliri vardır. Hatta son yıllarda, son iki üç yıldır e, ikinci bir Süveyş kanalı çalışmaları yapılmış ve bitmek üzeredir. Yakın zamanda açılışı yapılacaktır. Hatta bu e, kanalın kapaksız olması çevredeki bitki ve hayvan türlerine çok fazla zarar verdiği tespit edilmiştir. Ancak ekonomik getirisinin yüksek olması bunu engellemiştir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, Akdeniz'e giren gemiler Süveyş kanalını geçerek Kızıldeniz'e geçiyorlar. Oradan da Babülmendep Boğazı'nı kullanarak e, Hint Okyanusu'na geçiyorlar. Bir diğer kanalımız Kiel kanalı. Kiel kanalı Danimarka ile Almanya'nın e, yakınında bulunan, Almanya sınırları içerisinde bulunan bir kanaldır arkadaşlar. Bakınız şurada Danimarka'nın alt kısmında Kiel'in üzerinde bulunan bir kanaldır. Tüm geliri Almanya'ya aittir. Baltık Denizi'nde bulunan ülkelerin tamamı bu kanalı kullanarak yaklaşık yüzde sekiz oranında tasarruf sağlamaktadırlar. Çünkü bu Danimarka'nın yarımadasını dolaşmak zorunda kalmıyorlar arkadaşlar. Evet. Bir diğer kanalımız Korint kanalı. Korint kanalı çok büyük bir kanal olmamakla birlikte Ege'de bulunan e, kentlerin, limanların e, Yunanistan'daki Mora Yarımadası'nın dolaşmasını engellemek adına küçük ve orta boylu gemilerin geçişine e, izin veren bir kanaldır. Gördüğünüz gibi şu Mora Yarımadası'nın çevresini dolaşmaktansa bu kanal kullanılarak tasarruf sağlanmaktadır arkadaşlar.
Evet, gelelim boğazlara. Ee, birçok boğaz var dünyada ama dünya ticareti için önemli olan boğazlar sayılıdır arkadaşlar. Bunlardan en önemlilerden bir tanesi Cebeli Tarık Boğazı'dır. Ee, Emevi komutanı Tarık bin Ziyad'ın adından alır ismini. İspanya'nın fethi fethinde başarılı olan Tarık bin Ziyad'ın isminden gelir adı. Ee, Afrika ile Avrupa kıtasının en dar noktasında bulunan bir boğazdır arkadaşlar. Aynı zamanda Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na açılan, açan kapıdır. Şimdi e, buranın kontrolü İspanya ve Fas'a aittir. Ancak İngiltere ve e, bu burada hak iddia etmektedir. Çünkü orada bulunan Cebeli Tarık diye bir özel cumhuriyet var. Bu özel devletin e, anlaşmazlığı hala İngiltere ve İspanya'da arasında devam etmektedir arkadaşlar. Çok önemli bir gelir kapısıdır İspanya ve Fas açısından. Bu da Cebeli Tarık Boğazı'ndaki yoğunluk farkını en güzel gösteren fotoğraf arkadaşlar. Ee, yine dünya ticareti açısından önemli bir boğaz. Babül Mendeb, hüzün kapısı demek anlamı. Ee, Yemen ile Eritre arasında bulunan önemli bir limandır arkadaşlar. Buranın gelirlerini Yemen ve Eritre elde eder arkadaşlar. Ee, Kızıldeniz'i Hint Okyanusu, yani Süveyş kanalından giren her gemi buradan geçmek zorundadır. Yoksa Hint Okyanusu'na açılacağı ikinci bir kapı yoktur. Dünya ticareti açısından e, önemli bir bölgedir arkadaşlar. Pardon, az önce Eritre demiştim. Cibuti ve Yemen'in kontrolündedir arkadaşlar. Evet. Bir diğeri dünya ticareti açısından en önemli boğazlardan birisi de Hürmüz Boğazı'dır arkadaşlar. Hürmüz Boğazı dünyanın petrol kapısıdır. Dünya petrollerinin yüzde kırk dördü bu kapıdan geçmek zorundadır ve kontrolü Umman ve İran'ın kontrolündedir. Hatta tek başına İran siyasi olarak daha güçlüdür burada. Bakın Bahreyn, Katar, Kuveyt, Irak, İran, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Umman gibi bütün petrol ülkelerinin burada geçmek zorunda olduğunu düşünürseniz önemli bir boğazdır arkadaşlar. Tek yönlü ve alternatifi olmayan bir boğazdır. Evet, dünya ticareti açısından bir diğer önemli boğaz ise Malakka Boğazı'dır. Malakka Boğazı arkadaşlar özellikle uzak doğuya giden bütün gemilerin geçmek zorunda olduğu tek yoldur. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar Malakka Boğazı'nda. Somalili korsanlar tarafından sürekli baskınlar yapılıyor. Gemiler taciz edilmektedir. Ve bu gemilerle mücadele eden ülke Türkiye arkadaşlar. Çok ilginç ama burada Türk gemileri e, korsanlarla yıllardır mücadele etmeye devam etmektedir.
Uzak Doğu ticareti açısından önemlidir. Bir diğer önemli boğazımız İngiltere, İngiltere ve Fransa arasında bulunan Dover Boğazı. Dover Boğazı Manş Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlar. Önemli bir boğazdır. Ee, özellikle e, Batı Avrupa'ya giden e, Doğu Avrupa'nın yani e, Baltık Denizi'nden gelen gemilerin çoğu bu boğazdan geçmek zorundadır arkadaşlar. Evet. E, dünya için çok önemli olmasa da e, Amerika ve Rusya'yı birbirinden ayırması açısından önemli olan Bering Boğazı, Kuzey Buz Denizi ile Atlas Okyanusu'nun e, şey, Büyük Okyanus'u birbirinden ayırır arkadaşlar. O yüzden önemli bir boğazdır. E, son yıllarda bazı ülkeler bu boğazı kullanarak ticaret yapmayı deniyorlar şu anda. iki bin yirmi üç yılına kadar bazı kargo şirketleri bu boğazdan gemilerini götürme kararı aldılar. Evet. Devam ediyoruz. Magellan Boğazı Güney Amerika'nın en uç noktası, en güney uç noktası. Ee, işte burada bulunan yarımadayı dolanmaktansa e, bu Magellan Boğazı'nı kullanıyor gemiler daha önceki yıllarda Panama Kanalı yapılmadan önce, ama hala Güney Amerika ülkelerinin bazıları bu kanalları, şey bu boğazları kullanmaktadır arkadaşlar. Evet. Bizim için önemli, dünya ekonomisi içinde önemli olan İstanbul ve Çanakkale boğazları, özellikle Karadeniz'e kıyısı olan, hatta hatta şunu söyleyeyim arkadaşlar, Tuna Nehri üzerinde taşımacılık yapan birçok Orta Avrupa ülkesi içinde önemli olan bu iki boğaz, e, dünyada en çok kullanılan, hatta Panama'dan, hatta Cebeli Tarık'tan bile fazla kullanılan boğazlardan biridir arkadaşlar. Mesela e, Panama Kanalı'nın dört katı, Süveyş Kanalı'nın üç katından fazla trafiğe sahip. Dünyanın en işlek boğazlarındandır. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ücretsizdir. Yani geçiş ücreti yoktur. Çünkü Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden dolayı ve reh-, gemilerin rehber alma zorunluluğu da yoktur. Bu da e, gemi kazaları, e, boğaz güvenliğini e, tehlikeye sokmaktadır. Karadeniz'e kıyısı olan bütün ülkelerin tek çıkış kapısı olması açısından da önemli boğazlardır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Takip ederseniz sevinirim.